Muhterem hanımefendi kardeşlerim, beyefendi kardeşlerim, Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Rabbim öyle buyuruyor. Biz hepimiz Allah'a aitiz. Biz dünya için icabede yine bir cenazeden geliyorum. Yine esnaf kardeşimiz. Bizim yaşlarımızda takdir ilahi vadet oldu, gönderiyoruz. Mümin ve mümineler olarak da son görevlerimizi yapmak üzere şu anda buraya toplandık. Helalleşme, ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı kendisine helal ettiniz mi? Yine helal ettiniz mi? Yine helal ettiniz mi? Rabbim bu helallik karşılığında vaat olunan ecir ve mükafata cümlemizi nail eylesin inşallah. Kendisinden komşu olarak razı mısınız?
Razıyız.
Yine razı mısınız?
Razıyız.
Yine razı mısınız?
Razıyız.
Rabbim rızalığınızı kabul buyurup hem kendisini hem de sizleri razı olduğu kullar olarak arasına ilhak eylesin. Kendisinin mümine olduğuna şahit misiniz?
Şahidiz.
Yine şahit misiniz?
Şahidiz.
Yine şahit misiniz?
Şahidiz.
Rabbim yapmış olduğumuz bu şehadeti de kabul buyurup Resulullah Efendimizin müjde ver.
Suresinin ilk ayetlerinde şunu görürüz. Hazreti Musa'ya Allahu Teala ile orta halli, ne körpe ne yaşlı, orta halli bir ineği kurban etmelerini ister onlardan. Gelir durumu onlara açıklar. Derler ki ya Musa, biz gene anlamadık. Rengi nasıl olacaktı bu ineğin? Eder Allahu Teala da bakanların gözüne hoş gelen sarı bir inek olmasını onlara emreder. Ama adamlar hala direniyorlar. Diyorlar ki ya Musa, git Rabbine bir daha sor ya. Bu mahiyetini çok anlayamadık. Yani inek. Şimdi birinci kısım imandı. İkinci kısım işin işte zekat kısmı, sadaka kısmını içeren topluma karşı olan görevlerin yerine getirilmesi. Cevabı evlenmesine evlenelim ama ben bu işi çok sevdim, ben bu işe devam etmek istiyorum. Ar perdesi yırtılırsa değerli müminler, ondan sonra baktı ki yabancı ve ihtiyaç sahibi. İstedi ki herkes otururken iki rekat namaz kılsın, insanlar onu fark etsin, yabancı olduğunu, ihtiyaç sahibi olduğunu fark etsinler. O kimseye el açmadan, yüzünü kızartmadan onun ihtiyacı görülsün istedi.
Kız kardeşimizin nikahını ben kıymıştım, şimdi hatırlıyorum. Öyle değil mi Yılmaz kardeşim? Evet, buradaydık. Bizim ilk görev yerimiz 86.
Balıklı Mahallesi. Şimdi bakıyorum 36-37 sene geçmiş. Ama zaman çok kısa. Camide de cenaze vardı. Orada da Kaf suresinin ayetlerinde okuduk. Rabbim orada çok güzel anlatıyor. Bugünü hiç aklına duymamıştır.